Evet, sevgili Osman Şeker Bey, tekrar size yönelmek istiyorum efendim ikinci sorunuz için. Bu soruda yine değerli kardeşimizin sorusu Kehf suresiyle ilgili. Ashab-ı Kehf hakkında daha önce duyduklarımızdan farklı bir görüşte olduğunuzu öğrendim. Ahmediye Cemaati'nin görüşünü öğrenmek istiyor. Bu görüşü bir, bize biraz açıklar mısınız diyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Memnuniyetle, memnun oldum bu soruyla bana tekrar fırsat verildiği için. Genelde halk arasında Ashab-ı Kehf ile ilgili e, yerleşmiş olan e, bazı e, destansı hikayeler var. E, genelde ve bahsedecek olursak bunlar diyorlar ki e, işte üç beş veya yedi e, genç bir mağaraya sığındılar. Orada e, üç yüz yıl boyunca uyuyakaldılar veya üç yüz dokuz yıl Kur'an-ı Kerim'den, e, ayetlerinden anlaşılan budur. E, yanlarında köpekleri de vardı. üç yüz sene sonra işte uyandılar ve yiyeceklerinin bozulmamış olduğunu gördüler. Bir şehre indiler vesaire. Aslında bunu Kur'an-ı Kerim e, Kehf suresinde anlatıyor. E, ben bunu size izah edeceğim. E, fakat kendimden değil, e, Vaat edilen Mesih ve Mehdi Hazretleri'nin ikinci halifesi ve aynı zamanda oğlu Hazreti Mirza Beşirüddin Mahmud Ahmet Tefsiri Kebir isimli bir e, tefsir yazdı. on ciltlik ve e, diğer tefsirlerden bambaşka bir tefsirdir bu. E, çok güzel e, ele alış biçimi var. E, Kur'an-ı Kerim'i incelerken çok titizlikle e, her detayın üzerinde durarak e, Kur'an-ı Kerim'i inceliyor. Aslında e, Müslümanlara çok büyük bir iyilik yapmıştır. E, Onun değerini zamanla anlayacaklar. Şimdi e, biz tabii ki biliyoruz da mesela Kur'an-ı Kerim bir şeyi anlatıyorsa niye anlatıyor? Bu çok önemli bir sorudur. Yani e, her şeyi anlatmıyor. Kur'an-ı Kerim bir tarih kitabı değil. Yani kronolojik olarak tarihi olaylardan bahsetmiyor. Bazen bir olayın bir kısmını alıyor. Bazen e, eski Tevrat'ta yazan veya başka eski kitaplarda yazan bir olayı hiç almadığı da oluyor. Ve e, bazen işaret yoluyla değiniyor, bazen detaylı bir şekilde ele alıyor. Bunun bir hikmeti olmalı. Çünkü elimizdeki Allah tarafından lütfedilmiş olan bu kitap, kıyamete kadar geçerli olan kitaptır. Artık yeni bir kitap gelmeyecek. Bu ne demek? Bu kitap mükemmeldir. Yani bir eksik yoktur bunda. Eğer eksik olsaydı çünkü yeni bir kitaba ihtiyaç duyulabilirdi. Ama Allah Teala diyor ki bu kıyamete kadar ihtiyaç duyacağınız her şeyi e, ihtiva etmektedir. O halde yani bu çok önemli bir soru ki neden e, bundan bahsediyor Kur'an-ı Kerim? E, bunda bir hikmet olmalı. Ve Hazreti Muslih Maud işte bu aç, e, bunu hep göz önünde tutarak e, inceliyor. Bu bakımdan bu tefsir eşsizdir. Neyse, Ashab-ı Kehf, bize göre Ashab-ı Kehf e, ilk dönem Hristiyanlardır. Onlar Hazreti İsa'ya Allah'ın peygamberi olarak inandılar. Allah-u Teala'yı bir ve tek olarak inandılar. Ve e, putperest Roma kralları ve halk tarafından türlü eziyetlere uğradılar onlar. O kadar ağır eziyetler ki diri diri yakılmak, köpeklere parçalattırılmak, çarmıha gerilmek gibi ölümcül işkenceler dahi yapıldı onlara. Ama onlar tevhid inancı üzerinde öylesine e, direndiler. O kadar e, inançlarını korumak için fedakarlık yaptılar ki Kur'an-ı Kerim bunu e, anlattı bize ve e, işte o erken dönemdeki Hristiyanlar, yani İsa Aleyhisselam'a Allah-u Teala'nın peygamberidir ve Allah Teala tektir diye inanmış olan o Hristiyanlar putperestliğe, şirke düşmemek için ve kendilerini bu zulümlerden korumak için mağaralarda saklanarak yaşadılar. Yani Ashab-ı Kehf diye Kur'an-ı Kerim tabii ki kendine has bir tarzda onu anlatıyor. Ve anlatırken şuna da dikkat etmek lazım. Kur'an-ı Kerim önce e, halk arasında e, ya da daha önce Ashab-ı Kehf ile ilgili ne gibi e, anlatımlar var bundan biraz bahsetti. Sonra biz bunun doğrusunu şimdi anlatıyoruz dedi Kur'an-ı Kerim ve e, kendine has bir tarzda anlattı. Tabii ki dedim ya, Kur'an-ı Kerim e, bütün detaylarıyla anlatmaya kalkarsa her şeyi o zaman çok büyük bir kitap olacaktır ve kimse onu okumayacaktır. Onun için kendine has bir tarzı var, bir üslubu var. Ben bile şimdi e, özetle, o kadar özetle anlatacağım ki anlatmaya çalıştığım şeyi, yani ancak e, işte herhangi bir delil sunmadan sadece şu, bu böyledir, şu şöyledir diyebiliriz. Ama inşallah bu Tefsir-i Kebir e, zamanla yayınlanır. Ya bizim e, Maneviyat isimli bir dergimiz var. E, Muhterem Raşid Bey'in gözetiminde bu dergi her üç ayda bir çıkıyor. İnşallah Allah lütfederse ileride bu tefsir e, parça parça yayınlanırsa e, böylece okuyarak daha fazla insan bilgi edinebilir.
Doğrudur efendim.
Şimdi o mağaralarda sığınmış olan ilk Hristiyanlar kendilerini hem putperest Roma krallarının zulmünden korumak hem de tevhid inancından ayrılmamak üzere üç yüz yıldan daha uzun bir süre boyunca çok büyük fedakarlıkta, fedakarlıklarda bulundular. Fakat e, bu mağara diye benim e, kastettiğim şey, e, hani dağlarda doğal yollarla oluşmuş olan o kayaların içindeki e, küçük e, mağaralar değil kastettiğim, başka bir kelime olmadığı için e, Romalılar o dönemde ölülerini bekletmek için sanki bir mezar gibi yeraltı odaları yapmışlardı. Bunlar e, kalıntılar arkeolojik kazılarda ortaya çıktı. İskenderiye'de, Roma'da, Sisli, Malta vesaire bu bölgelerde onların kalıntıları ortaya çıktı.
Romalılarda biliyorsunuz kölelik, kölelik de vardı. Uzun zaman boyunca da, da devam etti. Köleler de zaman zaman e, e, eziyetlerden kaçıp da o mezarlara gizlenirlermiş. O mezarlar bir oda şeklinde yapılıyormuş ve e, orada bekletiyorlar işte ölülerini ve daha sonra e, orada bir yere gömüyorlar. O, oralara ilk Hristiyanlar e, girip gizlenmişler. Birincisi işte oraya hem saklanabiliyorlar, e, kendilerini gizleyebiliyorlar, eşyalarını saklayabiliyorlar. Hem de e, genelde insanlar bilirsiniz mezarlıklardan korkarlar, çekinirler. Böylece kendilerini e, koruyabiliyorlardı. Zaman içerisinde o e, odaları genişlettiler. Biraz daha geliştirip büyütmüşler. E, ve işte o kadar e, bu uzunmuş ki bunun e, o mezarların genişliği. E, mezar dersek Türkçedeki gibi yanlış anlaşılmasın, tekrar ben söyleyeceğim. Mağara gibi çok geniş alanlar bunlar. O kadar ki e, birbirinin ucuna eklenmiş belki e, on beş yirmi mile kadar, e, ne bileyim otuz kilometre uzunluğunda bir bölge içerisinde bulunan odacıklar bunlar. Yerin altındalar. İşte ilk Hristiyanlar oralara saklandılar, kendilerini korumuşlar. Fakat e, üç yüz yıl, üç yüz dokuz yıl diyor Kur'an-ı Kerim bunu. E, üç yüz yıldan biraz fazla olarak tarif ediyor. E, Üst üste üç yüz yıl değil bu. üç yüz sene içerisinde e, birkaç ay, bazen bir iki yıl, bunu daha uzun süreler değildi. E, Zulüm ne kadar şiddetli olursa onlar da kaçıp oralara saklanıyorlar. Kendilerince bir plan yapmışlar. Hatta hatta bu kalıntılardan, bulunan kalıntılardan öyle anlaşılıyor ki içinde bazı nasıl diyeyim derslik gibi, sınıf gibi yerler var, mescit gibi yerler var, bazı resimler çizilmiş içerisine. Demek oluyor ki birkaç yıl kaldıkları da oluyormuş. Çocuklarının eğitimine devam ediyorlarmış orada vesaire. Onlar öyle üç, beş veya yedi kişi değildi. Zaten Kur'an-ı Kerim diyor ki bazıları böyle diyorlar, bazıları şöyle yedi kişiydi diyorlar filan. Diyor ki onların sayısını Allah'tan başka hiç kimse bilen yoktur. Bu demektir ki yani onların bu tarihi detaylı olarak bugün artık elimizde değildir. Bu üç yüz yıldan daha uzun bir süre boyunca onlar e, inançlarını korumak için oralara saklanarak yaşamak zorunda kaldılar. Dönem dönem girdiler, geri çıktılar filan. Onun için on binlerce e, Hristiyan idi onlar. Sayılarını ancak Allah bilir. Ve dediğim gibi işte e, bazen birkaç ay, bazen bir iki yıl e, oralarda kalıyorlardı ve ne zaman ki e, zulüm azalırsa, biraz nefes alabilecek gibi olurlarsa dışarı çıkıyorlardı.
E, yani çok kısıtlı imkanlar içerisinde o mağaralarda kelimenin tam anlamıyla e, hayatta kalma mücadelesiyle yaşadılar. E, o yüzden de yani onlarla ilgili ta, detaylı bilgiler bulmak e, zordur. Onun için e, Kur'an'ın anlattıkları üzerinden araştırma yapıldığında işte onların varlığından, nerelerde yaşadıklarından, e, ne için bu eziyetlere katlandıklarına dair e, fikir sahibi olabildik.
Evet. Evet.
Tabii ki Kur'an-ı Kerim'in e, birçok yerde olduğu gibi e, bir ipucu veriyor, e, ana hatlarıyla yani e, ihtiyaç duyduğumuz bilgiyi veriyor ve eğer bunun geriye kalanını başka yerde bulabiliyorsak orayı doğru bize işaret ediyor. Böylece e, Kur'an-ı Kerim hem çok e, hacimli, kimsenin okuyamayacağı kadar büyük bir kitap olmuyor, hem de her şeyi açıklamış oluyor. Bu benim anlattıklarım Tefsir-i Kebir'de detaylı olarak e, anlatılıyor. Bu bizim programımız hepsini anlatmaya müsait değil. O inşallah dediğim gibi yani bu Maneviyat dergimizde belki de e, ileride yayınlanırsa okuyarak daha fazla bilgi sahibi olabilirler.
İnşallah efendim. İnşallah.
E, aslında demin e, dedim ki e, Hazreti Muslih Maud e, belli bir sebeple e, hani Kur'an-ı Kerim'in anlattıklarının hepsinin belli bir hikmeti var, bir sebebi var dedi.
Evet.
Gerçekten de yani e, Kehf suresinden neden bahsediliyor? Yani bu ilk dönem Hristiyanlarından neden bahsedilmiştir? Bunun bir sebebi var. Kehf suresinden önce İsra suresi vardı. İsra suresinde e, Hazreti Musa'nın ümmetinin yaptığı hatalardan ve böylece Allah'ın azabına Allah'ın azabına uğramalarından bahsedildi. Bunlar e, e, Musevi ümmetin e, ilk dönemleriydi. Ve sonra Kehf suresine geldiğimizde de Musevi ümmetin son dönemi hakkında, yani Hazreti İsa Aleyhisselam'ın döneminden bahsediyor ve onların da nasıl böyle tevhidin için ne kadar büyük fedakarlıklar yaptıklarından bahsediyor. Ama daha sonra onların bozulduğunu da anlatıyor Kehf suresinin içinde yine. Yani, ve şirk, tevhidden uzaklaşarak şirke saplandıkları anlatılıyor ve böylece cezayı hak ettikleri anlatılıyor.
Evet.
Bütün bunlar aslında uyarıdır ve Kehf suresinin ilk ayetleri böyledir. Kur'an-ı Kerim veya bu surenin bir görevi de, bir amacı da uyarmaktır. Kimleri uyarmaktır? Allah bir oğul edindi diyenleri uyarmaktır. E, tabii ki e, Kur'an-ı Kerim dediğim gibi bir e, e, uyarı yapması gereken uyarıyı yapmaktadır. Nasihat etmektedir. Kur'an-ı Kerim'in asıl gayesi budur ve bunu yaparken e, hem geçmişteki e, tarihte yanlış olarak e, kalmış olan konularda düzeltmiş oluyor.
Ve hem de nasihatini yapmış oluyor. Bu bakımdan yani muazzamdır. Ve e, Kehf suresi özellikle e, harikulade bir e, tarzı var, bir e, tertip var onun içerisinde, mükemmel bir tertip. Ama maalesef müfessirler onun e, güzelliklerinin farkına varamadılar. Konuların birbirinden bağımsız, alakasız olduğunu zannettiler. Ama öyle değildir. Allah Teala'nın lütfuyla bu çağda vaat edilen Mesih Aleyhisselam'ın e, o ve onun halifeleri vasıtasıyla Kur'an-ı Kerim'in bize neler anlattığı, ne konularda uyarı yaptığı elhamdülillah e, şimdi artık e, insanların gözünün önündedir.
Evet efendim.
Ben e, diyeceğim yani çok e, ancak bu kadar ana hatlarıyla söyleyebilirim. Bizim inancımıza göre bu bir hikaye değildir.
Evet efendim.
E, ilk dönem Hristiyanlardır.
Evet efendim. Size çok teşekkür ediyorum bu detaylı bilgileriniz için.